Antalya'da yaşadıkları evden tahliye kararı çıkan biri Amerikan vatandaşı, diğeri ise Belçikalı iki kiracı icra memurlarına ve avukatlara zor anlar yaşattı. Amerikalı kadın eline aldığı Kur'an-ı Kerim'i ev sahibine doğru tutarak şeytansın diye bağırdı. Görevini yapmaya gelen icra memurlarından birinin sırtına vurup yere kırmızı boyattı. O anlarda kameralarda kayıttaydı.
Aa, vurmayın.
He pushed me and took my phone. Get out!
Bu evi ben verdiğim zaman imrenerek girerdi.
Şeytan, şeytan, şeytan.
Ay iyice delirdi ya.
Allah, Allah.
Şu kitabı sallamayın elden ele arkadaş ya. Allah Allah. Şeye çevirdiniz.
Elinde Kur'an-ı Kerim'le icra memurlarına hakaretler etti, ev sahibi kadına da şeytansın dedi.
Kur'an vardı. Kitabı elinde sallayarak işte bu sizin kitabınız, sen şeytansın.
Şeytan, şeytan.
Kiracı ev sahibi kavgalarına bir yenisi daha eklendi. Muratpaşa mahallesinde yaşayan Mualla Doğan eşyalı bir şekilde 2 yıl önce dairesini biri Belçikalı, diğeri Amerikalı iki yabancıya kiraya verdi.
Fakat evime giren çıkan belirsiz, devamlı asansörde değişik birileriyle karşılaşıyorum. Hiç daha evime girip 2 senedir oturmadım bile, görmedim.
2 yıl boyunca daireye sürekli farklı şahıslar girip çıkınca bu durumdan rahatsız olan apartman sakinleri ev sahibi kadına haber verdi.
Bunları aradım, bunu yapmayın dedik. Gene şikayetler gelince ben de avukata verdim. Bize çok büyük hakaretlerde bulundu.
Mualla Doğan kiracılarından rahatsız olmaya başlayınca avukat Şerife Doğan Alp'e vekalet verip tahliye için hukuki süreci başlattı.
Kıyafetler onlara ait.
Bu masalar, sandalyeler.
Bizim.
Her şey tepeden tırnağa buraya ait. Hatta eksik şeyler de o TV yok mesela.
Bir süre sonra çıkan tahliye kararından sonra icra memurlarıyla daireye gelen ev sahibi akıl almaz küfürlere maruz kaldı. Saldırı sadece sözle sınırlı kalmadı.
Aa, vurmayın.
He pushed me and took my phone. Get out!
Kapıyı herhangi bir şekilde açan olmadı. Akabinde çilingirle açmamız gerekiyor ve çilingiri çağırırken de usulen polis memuru huzurunda işlemi yapmamız gerekiyor.
Bu evi ben verdiğim zaman imrenerek girerdi.
Şeytan, şeytan, şeytan.
Ay iyice delirdi ya.
Allah, Allah.
Şu kitabı sallamayın elden ele arkadaş ya. Allah Allah. Şeye çevirdiniz.
Biz Amerikan vatandaşıyız, bize dokunamazsınız diyerek memurlara zorluk çıkaran kadının kucağında bebeği de vardı. Küfür ve hakaretler yağdıran kadın bir görevlinin de sırtına böyle vurdu.
Aa, vurmayın.
Ben Amerikan vatandaşıyım, bana dokunamazsınız diyor.
He pushed me and took my phone.
Tahliye işlemi tam 3 saat sürdü. Eşyalı kiraya verilen evdeki bazı parçaların evde olmadığı da tespit edildi.
Eşyaların da bir kısmı kayıptı.
Kanun neyse onun olması lazım. Adalet istiyorum.